Şimdi Çağatay'cığım yapacağını biliyorsun. Buradan şaryonu geliyorsun.
Canını sıkma yani tamam mı? Canı sıkılmasın yani.
Son kadırda kalıyorsun. Son genelde kalıyorsun. Tamam Anlaştık. Arkadaşlar siz hazır mısınız? Damat bey, gelin hanım.
Hazırım, ben hazırım.
Siz zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kızım evet derken gelinliği göster. Gelinliği kameraya göster. İyice görünsün. Tamam Anlaştık. Arkadaşlar siz hazır mısınız? Tamamdır. Üç, iki, bir, kayıt.
Başlıyoruz. Evet. Siz Menkıbeoğlu Mazhar Mahmudoğlu.
Evet.
Kekil Nur kızı Melek Kekil'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ee, e, evet ediyorum.
Hop! Kardeşim senin ne işin var burada? Ne işin var?
Saçlama.
Burada oynuyor musun?
Altın tarak müfit.
Çıkar mısın kardeşim? Kardeşim çıkar mısın? Sen de. Sen Çıkar, çık.
Ne oluyor be? Tamam. Hazırız biz hazırız.
Hazır hadi.
Tamam.
Haydi kayıt.
Çıkar mısın sen şuradan?
Niye bağırıyorsun?
Gel şurada dur oğlum sen de.
Hazır mıyız?
Efendim.
Ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Ne işin var senin burada? Bela mısın kardeşim sen?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Evet tamam.
Ya kalk şuradan adam kızıyor kalk.
Tamam. Buyurun efendim siz. Buyurun. Hocam buyurun hocam. Özür dilerim hocam çok pardon.
Ay, sanki birazdan kötü bir şey olacakmış gibi bir sıkıntı var içimde gözüm abla.
Ah keşke öyle bir sıkıntı bende de olsa. Keşke Saadettin'e bir şey olacağını ben de hissedebilsem.
Ay nedir acaba bu sıkıntı? Bir yağmur yağsa da gidip baksaydım ya.
Peki siz Kekil Nur kızı Melek Kekilli. Menkıbeoğlu Mazhar Mahmudoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Eğer bana bu mürüvvet gelinliklerinden almasaydı dünyada kabul etmezdim ama madem almış kabul edeyim bari.
O halde ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Bravo. Hay, hay.
Mürüvvet gelinlikleri.
Ay içimdeki sıkıntı gitgide artmaya başladı gözüm abla. Kesin fani tarafta bir şeyler oluyor.
Ay inşallah Saadettin ölmüştür. Ee, ama Saadettin'e bir şey olsa sen niye hissedesin ki?
Of.
Mürüvvet gelinlikleri. Gelinlikte kalite.
Stop. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Nasıl hocam?
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ee, siz de <laughs> maşallah çok iyiydiniz. Gerçekten evleniyor gibiydiniz ha.
Ya aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bravo oğlum Mazhar tebrik ederim seni.
Tebrik ederim çok iyiydin canım benim. Teşekkürler. Harika bir oyuncusun sen ya. Ben sana bayılıyorum. Canım benim.
Sağ ol, tamam.
Mazhar abi çok iyiydin ha.
Nasıldım?
İyiydin abi bir dakika.
İyiydi Mazhar harikaydın. Siz de çok iyi oyuncu oyuncusunuz gerçekten. <laughs> Nasıldım Şelale?
Çok iyi çok iyi.
Sağ olun.
Selin Hanım size tebrik ederim. Çok iyiydiniz.
Oğlum gerçek gelin değil oynadı o.
Ha oyun muydu? Ha, bilmiyorum.
E, siz kanka oğullarından e, Müfit Bey, e, Şelale Hanım'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Ee, aslında ben hayatta evlenmezdim ama bir baktım bir gün gelmiş bana mürüvvet gelinliklerinden bu takımı almış. Onun için ben de bu takımları aldığı için evleneceğim evet.
Size ters değil.
Biz bile daha iyiyiz be. Bu neydi lan?
Burada çekim yapıyoruz bir dakika ya. Mürvet gelinlikleri ve takımları.
Ligleri, hımları. Takımlarınıza dikkat edin.
Ulan kanka gerçekte damat olamadın ama reklamda damat oldun. Şimdi televizyonda milyonlarca kişi seni damat olarak görecek.
Evet, evet, o zaman annemin reklamdaki gibi evlensen ne olur minik kuşum krizi tutacak.
Sen de evlen artık be oğlum. Yani daha ne kadar bekar gezeceksin?
Hadi be hadi hadi hadi. Üf. Bana bak.
He.
Sanki benim evlenmemden senin bir çıkarın olacakmış gibi hissediyorum.
Aa, saçmalama ya. Yani ne çıkarım olacak kanka?
Vardır senin bir çıkarın vardır.
Hadi, hadi ben kaçtım kanka hadi eyvallah.
Hadi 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 kaç bakalım.
Ben kaçıyorum.
Git yat dinlen senin kafan karışık bu aralar biraz.
Tamam şey yaparız artık yarın, yarın, yarın görüşürüz.
Fazla takma kafana olur mu? Fazla takma. Allah'ın cücesi. Ben senin asıl niyetinin ne olduğunu bilmiyor muyum? Ama işte anlamazdan geliyoruz ne yapalım? Kendini uyanık zannediyorsun bu da kapıda. Geldim geldim.
İyi akşamlar.
Bu... Akşamlar iyi de siz iyi misiniz? Bu saatte elinizde valizinizle evime geliyorsunuz.
E, artık evli olduğumuza göre senin evine gelmek en doğal hakkım değil mi? Sevgili kocacığım.
Ne? Sevgili kocacığım mı? Bugünkü rolünüze kendinizi biraz fazla kaptırmışsınız galiba.
Eh, ama ciddiye alınmayacak gibi de değil yani. Baksanıza taş gibi evlilik cüzdanımız bile var.
Oh hoppala ama böyle bir şey nasıl olur?
Bal gibi de olur canım. Elimde de kapı gibi nikah cüzdanımız var.
Ee, evlilik cüzdanı... <laughs> e, aa, bu gerçekten de bizim evlilik cüzdanı. Ama bu yanlışlık olmuş canım merak etmeyin. Bu yanlışlığı en kısa sürede düzeltiriz.
Vallahi benim hiçbir şeyi düzelttirmeye niyetim yok sevgili kocacığım. Ben seninle evli olmaktan gayet memnunum.
Mazhar? Bu kadın da kim?
Ah,
Ne işi var evimizde?
Ay hangi kadın? Ay o şey o yanlışlıkla gelmiş. Yanlış zile basmış gibi gider merak etme.
Ben yemek hazırlayayım kocacığım. Merak etme. Artık bu evde güzel yemekler pişecek.
Kocacığım ha? Çabuk içinde yalan olmayan bir açıklama bekliyorum Mazhar. Yoksa seni hamam kesesi yapıp eniştek erkekler hamamına gönderiveririm.
Tamam tamam sakin ol sakin ol. Hemen celallenme anlatacağım. Aa, biz bugün bir gelinlik e, reklam filmi çektik. Reklamda e, o kızcağız gelini ben de damadı oynadım.
Ee?
Neyse e, rol icabı evleneceğiz derken biz e, gerçekten de evlenivermişiz. Yani bu işte bir yanlışlık var ve merak etme en kısa sürede ben bu yanlışlığı düzelteceğim.
Oldu canım ben de yedim. Bana bak Mazhar buna Reyhan bile inanmaz. Sen onunla bilerek evlendin.
E, Yemin ederim bilerek evlenmedim. Ruhum kazayla oldu. Ya- Yani ben de nasıl olduğunu bilmiyorum.
Görürsünüz Mazhar Bey. Bunu asla sizin yanınıza bırakmayacağım. Öbür taraftaki tüm televolelere en ama en cüretkar pozları vereceğim.
Ne? Televole öbür tarafta da mı var?
Evet canım, nasıl ki senin gibi alçaklardan her yerde varsa... ...televolelerden de her yerde var. Tüh!
Ama gidersen git be. Git nerede soyunuyorsan soyun öyle pozlar ver. Yat bir şeyin üzerine bir hayvan bul üstüne yat da öyle şey yap ne yapayım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.